Arkadaşlar merhabalar. İsmim Mücahit Bostan. Karadeniz Teknik Üniversitesi Tarih Bölümünden mezunum. 5 yıllık bir meslek hayatım var. Maksadımız bu video serilerinde bu meslek hayatında edinmiş olduğum tecrübeleri sizlere aktarmak. Bu tecrübeleri sizlere aktarırken amacımız birilerinden üstün olmak değil. Lakin birilerinden de geri kalmak niyetinde değiliz. Bu video serisi içerisinde sizlere değişmeyen hakikati anlatacağız arkadaşlar. Bu hakikat nedir? Tarihin ta kendisidir arkadaşlarım. Bu hakikat zamanın kendisidir. Peki tarih ne demektir? Bu soruyla bir başlayalım arkadaşlarım. Tarih, insan topluluklarının geçmişte yaşadıkları her türlü faaliyetleri, birbirleriyle olan ilişkilerini, olayları yer ve zaman göstererek sebep sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayalı olarak inceleyen objektif bir bilim dalıdır arkadaşlarım. Arkadaşlarım, tarihi bilim yapan şey işte burada ele aldığımız belgedir arkadaşlarım. Belgelere ve kaynaklara dayanması tarihi bilim yapan şeydir arkadaşlar. Arkadaşlar, kaynak ve belge yoksa tarih de yoktur arkadaşlar. Yine arkadaşlar, tarih olayları neden sonuç ilişkisi içerisinde incelerken kronolojiden yararlanır. Kronoloji tarihin alfabesidir. Kronoloji arkadaşlar ilerleyen zamanlarda da göreceğimiz üzere aslında bu sebep sonuç ilişkisi içerisinde tarihi birbirine bağlayan zincirin kendisidir arkadaşlar. Arkadaşlar, biz tarihi tek başına salt bir şekilde ele alamayız. Nasıl ele alacağız? Tıpkı her şeyin bir özelliği olduğu gibi tarihin de özellikleri vardır arkadaşlar. Arkadaşlar, tarih geçmişte yaşanmış olayları inceler. Bir defa geçmişte yaşanacak bu olay. Yine yaşanmış olaylar üzerinden belli bir süre geçmesi gerekir. Peki bu süre neden geçmesi gerekir? Çünkü tarih olduğu an içerisinde bir toz bulutu gibi düşünün. Her şey birbirine karışmıştır ve bu toz bulutunun dağılması gerekiyor. Yine bu toz bulutunun dağılmasıyla beraber her şeyin ortaya çıkması gerekiyor arkadaşlar. Yine arkadaşlar, yine bunu söylerken tarihte deney ve gözlem yapılamaz. Neden deney ve gözlem yapılamaz? Çünkü tarih olayları tekrarlanamaz arkadaşlar. Peki, hep ben kendi okulda da öğrencilerime örnek veririm. Ankara Savaşı'nı her zaman örnek vermişimdir. Bu Ankara Savaşı 1402 yılında nerede meydana geldi? Ankara'nın Çubuk Ovası'nda meydana geldi. Bir defa o dönemki Ankara'yla bu dönemki Ankara bir mi? Değil. Olayları aynı yerde tekrarlayabilir miyiz? Hayır. Yine arkadaşlarım, o dönem içerisinde Timur'un oraya geldiğindeki askerlerin duyguları, yine Osmanlı ordusundaki askerlerin duygularını aynı şekilde yaşatamayız, değil mi? İşte bu sebepten dolayı tarihi hani tekrarlayamayız, deney ve gözlem yapamayız. Ama peki tarihi deney ve gözlemle yapamıyorsak tarihi bilim yapan şey nedir? Burada da ele aldığımız üzere belgedir arkadaşlar. Yine arkadaşlarım burada şunları söyleyebiliriz. Peki belge dedik. Nasıl belge? Şu. Arkeolojik dönemlerden örnek verelim. Yine mağaradaki insanların birbirleriyle iletişim kurarken el izleri. Göbekli Tepe'deki o çıkartılan işte arkeolojik metalar. Yine arkadaşlarım Fransa'daki Louvre mağarasında ortaya çıkan eşyalar. İspanya'daki hani bir insanın kemik kalıntıları, mağaradaki bir kemik kalıntıları. Yine Afrika'daki Ürdün'deki işte buğday taneleri, oradaki pişirme olayları bize hep neyi gösterir? Bir belgedir arkadaşlar. Bu belgeleri ele alacağız. Peki bunları yaparken karşımıza çıkacak olan durumlardan bir tanesi hani yine Alacahöyük. Alacahöyük'teki arkeolojik kalıntılar hep birer belgedir arkadaşlar. Hep bizim için bir veridir. Bununla beraber arkadaşlarım devam edelim. Tarihi olaylar süreklilik gösterirken tarihi bir olay kendisinden sonraki başka bir olayın nedeni olduğu gibi kendisinden önceki başka bir olayın da sonucudur. Şunu söylemiştik burada. Dedik ki neden sonuç ilişkisi incelerken kronolojiden yararlanır. İşte arkadaşlarım kronoloji bu süreklilikle devreye giriyor ve neden sonuç ilişkisini bize bağlıyor. Yine arkadaşlarım yani kendisini yenileyen bir bilim olduğu için dinamik bir bilimdir tarih. Ben bir örnek daha vermek istiyorum burada. Şimdi bizim zamanımızda ilkokul dönemlerinde bize öğretilen bir şey vardı Osmanlı dönemi içerisinde. Hocalarımız bize demişti ki Osmanlı tarihinde ilk parayı Orhan Gazi basmıştır. Gümüş paradır demiştir bize. Belli bir dönem bu devam etti. 8. sınıfın sonlarında bir kazı yapıldı. Belli işte Osmanlı dönemine ait bir para bulunduğu söylendi. Lise dönemine geçmiştik ve hocamız bize şunu söyledi. Arkadaşlar dedi, lise tarih kitaplarında bir bilgi değişti dedi. Dedi ki nedir değişen? Dedi ki bize artık Osmanlı döneminde işte ilk para Orhan Gazi döneminde basılmamıştır. Kimin döneminde basıldı hocam? Osman Gazi döneminde basıldı ve buna bakır para deniyor. Bu işte mangır adıyla anılıyor arkadaşlar dedi. Biz o dönem içerisinde biraz yadırgamıştık nedendir diye ama biz tabii o dönem içerisinde tarihin süreklilik arz ettiğini hani daha görmemiştik. Yeni yeni hocamız ise bu örnek üzerinden bize anlatmıştı. Ben de bu vesileyle hem onu güzelliklerle anlatırken size de bu bilgiyi vermiş olayım arkadaşlar.
Tarih insan topluluklarının yapıp ettiklerini inceler. Doğru. Tarihin merkezinde insan vardır. Çünkü tarihi bilim yapan şey aslında insanın incelenmesidir arkadaşlarım. Yine bunun içinde yaşandığı dönemin koşulları dikkate alınması gerekiyor. Yani o dönemle ilgili arkadaşlarım empati yapılması gerekiyor. Bununla beraber arkadaşlarım eğer bu koşullar dikkate alınmazsa ne olur? Hata yaparız. Tarihsel bir hata olur. Buna da biz anakronizm deniyoruz arkadaşlarım. Anakronizm işte bu koşulları dikkate almazsak biz yapacağımız hatadır arkadaşlarım. Bununla beraber nelerden bahsedebiliriz? Hani biz hep şundan bahsediyoruz. Demin örnek verdiğim konulardan bir tanesi Ankara Savaşı. Ankara Savaşı'nı örnek verdik. Peki bu Timur'la Yıldırım Bayezid arasındaki mevzu nedir? Gerçekten işte bu Timur'la Yıldırım Bayezid arasındaki olay işte o aralarındaki mektup, küfür dolu mektuplar mıdır? Gerçekten bunlar mı yazdı? Eğer ki biz bunu bu şekilde alırsak arkadaşlar işte sadece işte birbirlerine küfür dolu mektuplar yazdılar dersek eğer biz yine hani biz burada bir hata yaparız. İşte bu çünkü belgeye bakmadan sadece anlatılanlarla beraber hareket edersek anakronizm dediğimiz hani hatayı yaparız arkadaşlar. Yine bunu söylerken eğer ki biz Timur'un o dönemki düşüncesini ele almazsak, Timur'un düşüncesi gerçekten neydi arkadaşlar? Timur katıldığı hiçbir savaşı yenilmemiştir. Timur bazı kaynaklarda ya da bazı kişilerin anlattığı gibi Moğol değildir. Timur bir Türktür arkadaşlar. Arkadaşlar Timur Türktür. Bazı kaynaklarda ya da anlatımlarda biz onu Moğol olarak ele alamayız. En basit örneğini verelim. Timur'u değerlendirirken bir Orta Asyalı olarak değerlendirirsek, Yıldırım Bayezid'i değerlendirirken bir Anadolu'lu olarak değerlendirirsek biz burada tarihsel yanılsama olan anakronizme düşeriz. Biz neden işte bir dine ya da bir aidiyet duyduğumuz Anadolu topraklarına ya da Orta Asya'ya göre değerlendirelim ki biz bir bilim insanıyız değil mi? İşte biz burada tarihsel yanılsamaya düşersek eğer biz bunu bir bilim çerçevesinde değerlendiremeyiz. Sevgili ve rahmetle anacağımız Osman Turan hocamızın da dediği gibi iki hükümdarın savaşı aslında Türk cihan hakimiyetinin mefkuresiydi. Yani cihana tek bir Türk olan hükümdarın yön vermesi, egemen olmasıydı arkadaşlar. Biz bu açıdan bunu ele alırsak bir bilim insanı oluruz. İşte bilimi yapmak için de o belgeye dayanmamız gerekiyor arkadaşlarım. Yani bu belgeye dayanırken neyi ele almamız lazım? Kut inancını ele almamız lazım.
Kut inancından yürüyeceğiz. Nedir bu kut inancı? Kut inancı bir kişiye, bir hükümdara yönetme yetkisini Tanrı tarafından verilmesi değil mi? İşte Timur'un yapmaya çalıştığı ya da Yıldırım Bayezid'in yapmaya çalıştığı şey de buydu işte. Cihana tek başına hükümdar olmaktı arkadaşlarım. Bunu ele alırken Anadolu'luk ve Orta Asyalılık olarak ele aldık. Buradan biraz yürüyelim. Tarih bilimi belgelere dayanması tarafsızlığın objektifliği sağlar. Biz sadece Anadolu kimliğiyle ele aldığımız zaman 1243 yılında Köse Dağı Savaşı ile beraber İlhanlıların bu toprağa geldiğini ve bu toprakları istila ettiğiyle ele alırız değil mi? Timur'u da işte bu maksatla biz yorumlarsak eğer sadece Orta Asyalı, Türk olmayan, bizden uzak, tarihle bağı kesilmiş bir hal aldırırız arkadaşlar. Bununla beraber demin de söylemiş olduğum gibi belgelere dayanmayız, tarafgir oluruz ve tarihi bilimden uzaklaştırırız arkadaşlar. İşte tarafgir olmak, yani bize neyi dogmatizmaya düşmek, dogmalarla hareket etmek ve salt bir duvar örmek ve orada kalmak. Yani aslında tarihe sınır koymaktır. Bu da bize neyi gösterir? Tarihin bir sürekliliği olmadığını gösterir. Biz ne yapmıyoruz aslında? Tarihin ne özelliği var? Süreklilik özelliği var. Kendini yenileyen özelliği var. İşte arkadaşlarım olayları yer ve zaman ilişkisi içerisinde değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü arkadaşlarım yer ve zaman çok önemli. Yer çok önemli. Neden? İşte burada bizim tarihi olayları muhakkak bir yer zaman içerisinde belirttiğimiz durum ortaya çıkacak. Nedir? Anadolu'luk dedik. Orta Asyalılık dedik. Değil mi? İşte bu olay nerede gerçekleşti? Ankara Çubuk Ovası'nda gerçekleşti arkadaşlarım. İşte tarihi de bir yer zaman söylemezsek eğer tarihi hakim bırakırız. Havada bırakırız arkadaşlarım. Şöyle bir toparlayacak olursak tarafsızlığı sağlanabilmesi için belgelere dayanmamız gerekiyor. Yine olaylar üzerinden bir müddet geçtikten sonra tarihi yazmamız gerekiyor. Olayların geçtiği dönemin koşullarını dikkate almamız gerekiyor. Yani empati yapmamız gerekiyor. Peki neden bir süre üzerinden geçmesi gerekiyor tarihin? Bunu bir düşünmemiz gerekiyor. Çünkü tarihi olaylar neden sonuç ilişkisi içerisinde değerlendirildiği için olayların tüm ayrıntılarıyla, tüm koşullarıyla ve sonuçların ortaya çıkması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir yapı var. Bir kumlu bir arazide olduğumuzu düşünelim. Bir arabanın da oradan hızla geçtiğini düşünelim. Bir kum ayağa kalkar ve göz gözü görmez değil mi?
İşte ancak biz olayı ne zaman anlarız? O kumlar yere düştüğü zaman, tozlar ortadan kaldırıldığı zaman açık bir şekilde ortaya koyarız. Arkadaşlar, tarih biliminin bu kısmını sizlere aktarırken şiarımızı kurucumuz Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten aldık. O ne diyordu? Tarih yazmak, tarih yapmak kadar mühimdir. Yazan yapana sadık kalmaz ise değişmeyen hakikat insanlığı şaşırtacak bir mahiyet alır. İyi günler diliyorum arkadaşlar.